Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli gelişmelerle karşınızdayız. ABD'de silahlı gruplar sokağa indi. Değerli izleyenler, Virginia eyaletine bağlı Richmond'da Proud Boys ve Boogaloo Boys'un üyeleri olan silahlı gruplar sokaklara indi. Silahlı gruplar anayasanın ikinci maddesinde yer alan silah kullanabilme özgürlüğünü kaybetmemek için eyaletin genel kurul toplantısının başlangıcında eyalet meclis binasının yakınlarında toplandı. Silahlı gruplar her sene eyalette silahlanmaya yönelik kısıtlamaların getirilmesine engel olmak amacıyla sokağa inerek meclis üyelerine buna karşı olduklarını göstermeye çalışıyor. Başkent Washington DC'de bulunan kongre binasına 6 Ocak'ta ABD Başkanı Donald Trump destekçilerinin baskın düzenlemesinin ardından tüm eyaletlerde meclis binaları koruma altına alındı. Silahlı grupların ülkede devam eden gerginliğe rağmen Virginia'da sokağa inmesi ise tepkilere neden oldu. Federal Soruşturma Bürosu ise ABD'nin seçilmiş başkanı Joe Biden'ın 20 Ocak'taki yemin töreni öncesi 6 Ocak'takine benzer olayların diğer eyaletlerin meclis binalarında da yaşanabileceği uyarısında bulundu.